Konu ne?
Yeni başlangıçlar.
En sevdiğim bir diğer konu da.
İhanet.
Eşref Rüya dizisi, intikam ve aşkın iç içe geçtiği sahneleriyle izleyiciyi her bölümde ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Bu dizi artık favorim diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Yeni bölümde Eşref ve Nisan arasındaki konuşmalar, Eşref'in kafasındaki şüpheleri iyice artırıyor. Öte yandan Kadir ve Çiğdem artık açıkça birlikte hareket ediyor. Eşref, pişmanlıkla yüzleşirken, büyük sırlar da gün yüzüne çıkmak üzere. Çiğdem Eşref'i isterken, Kadir'in gözleri Nisan'da. Ancak ya ikisi de kısa sürede ne kadar büyük bir hata yaptıklarını fark edecek. Bu bölümde Eşref, kendisine ihanet eden biriyle ilgili gelen mektupla sarsılacak. Gerçeklerle yüzleşme zamanı geldi çattı. Artık Eşref, Nisan'ı kaybetme korkusuyla savaşıyor. Fragmanda Eşref'in Kadir'e hain diye seslenerek doğrudan meydan okuduğu an, bölümün tansiyonunun ne kadar yüksek olacağını açıkça gösteriyor. Nisan, Çiğdem'in hataları yüzünden tehlikede ve sığınacağı tek kişi Eşref. Eşref ise Kadir'in ihanetini gözleriyle gördükten sonra stratejik bir plan hazırlıyor. Fragmandaki detaylara göre Nisan ve Eşref arasındaki çekim artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaşmış durumda. Dizinin temel çatışması da burada yatıyor. Eşref'in çocukluk aşkı Rüya'yı ararken Nisan'a duyduğu yoğun duygular ve Nisan'ın hem müzisyen kimliğiyle hayallerine tutunma hem de polis için muhbirlik yaparken iki arada bir derede kalması. on birinci bölümde bu çatışma iyice büyüyecek ve ihanetle aşk temaları daha da dramatik bir şekilde işlenecek. Kadir'in ihaneti, Eşref'in stratejisi, Çiğdem'in öfke ve kıskançlığı, Nisan'ın itirafları, hepsi bir noktada patlayacak gibi görünüyor. Serdar Komiser'in devreye girmesi ve yeraltı dünyasında yeni dengelerin oluşmasıyla dizi bambaşka bir yöne evrilecek. Peki sizce Eşref, Nisan'ın muhbir olduğunu öğrendiğinde ne yapacak? Yeni bölümle ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Eşref Rüya analizi burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.